Arkadaşlar ben Kaan. Bugün sizlerle beraber e, Standoff oynayacağım. Standoff bir. Keskin nişancı. Şu kapıyı örteyim bir dakika arkadaşlar. Bak. Ben bu arada e, Standoff'ta da üç parmak oynuyorum. Birini indirdim arkadaşlar. Birini daha. Bunu da aldım. Şunu şuraya. Bunlar iki. Ah. Aldı. Arkadaşlar adımı adamlar şey yapmasın diye bir tane YouTuber'ın ismini koydum. Dodge. Çok ince. Arkadaşlar bu arada Standoff'ta oda kurup benimle oynamak isteyenler varsa yorumlara yazsınlar. Şimdi bunu ben vurdum. Yeni birisi. Evet arkadaşlar yani. Aa, canı altmış beş falan kaldı. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi adamlara dalıyorum. Arkadaşlar bu arada Tuna C T K diye bir tane kanal var. Bilenler bilir. Ee, orada Yağız var. Ben varım. Yağız benim kuzenim. Orada. Bu arada onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Tuna C T K. Aa, sıkamadım.
Orada bir de. Arkadaşlar hele bir ben A V M'ye geçeyim. Şimdi yardım edeceğim A V M'ye geçince. Evet, geçtim A V M'ye. Arkadaşlar A V M ile oynuyorum. Maç bitti. Arkadaşlar şimdi bir tane daha oynayacağım seçmeli. Ee, bu sefer bu seçmeliyi de e, M on altı A dört ile oynayacağım. Şimdi arkadaşlar buradan çıkacağım. Bu arada kanalımı yeni açtım. yedinci falan şeyim. Günde toplamda beş tane video atıyorum arkadaşlar. Hangisiydi? Buydu. Şimdi şu Deagle'ımı seçeyim ben. Şuradan M on altımı seçeyim. Bu arada Deagle Show yapayım bir ya. Deagle iyidir. Arkadaşlar P U B G videosu da atacağım İlerleyen zamanda. Arkadaşlar ortasında bir tane nokta olsa çok net vuracağım da. Ortasında nokta yok. İkisi de aynı anda öldürdü birbirlerini. Buradan bir bakayım. Adam nereden doğdu? Şuradan. Deagle oynayacağım arkadaşlar. Şunu da mermiyi değiştireyim de ben. Ne olur ne olur. Aa. Aa hile. Aa arkadaşlar. Hile. Hileye meydan okuyorum hadi. Işınlanıyor. Gördünüz ne kadar hızlı koştuğunu. Bak o hile. Vurmuyor ya. Abi böyle hileler de olmaz olsun ya.
Tövbe tövbe. Adam hile, hileye bak ya. Ya oğlum siz hepiniz bir olup hile mi açtınız hacker ya? Tövbe tövbe. Buna A K M gidilir arkadaşlar. Deagle oynayacağım dedim de yani böyle şerefsizler yüzünden oyunu mahvediyorlar ya. Standoff'a da bulaştılar. P U B G yaptılar tamam. Standoff'a da bulaşmış şerefsizler. Herkes çıkıyor teker teker. Tek ben kaldım. Lan hacker ağzına tükürürüm ha. Yürü git lan, ben seninle ne oynamam. Hilesine ya. Tamam, keskin nişancı girdim arkadaşlar. Aa, en sevdiğim harita hadi. Şunları bir çek. Arkadaşlar P U B G videosu izleyen, e, isteyenler bu arada kanala abone olsun. Devamı gelecek. Vurdum bunu da arkadaşlar. Yani keskin nişancıyı seviyorum. Adama gidiyorsun. Headshot tek. Onu bir salladım. Var ya, bu skopu açmadan vurmama kaç like gelir? Skopu açmayacağım. Bir olmadı. Hoppala. Olmadı. Tombala. Olmadı. Lan. Ne oluyor lan? Oğlum sen de mi hilesin ya? Ah! Arkadaşlar. Şu anda odada tek bir sesi fullledim sayılır. Oyuna. Bak şimdi bir dalacağım. Hepsini adam mı? Oh.
Aa, scope açtım ya. Bunu açacağım. Aa, lan kilimi çalıyor ya. Lan bizim takımdaki adam vallahi konuşuruz ha. Tak. Şurada biri var bak. Silahın ucu gözüktü. Yeah, A V M. Şimdi hiç scope yok. Onda biraz hile yaptım. <laughs> Boom. Match. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Aferin. Oğlum bunlar bot mu? Bot. Ana bot dedim, bot çıktı. <laughs> Onların kralları. Bu ana çok biraz şu. Oo. Oo. Aa, arkadaşlar çok iyi vurdum. Buna abone gelir. Arkadaşlar on beş abone gelsin, yenisini atıyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. on bir dakika olsun da öyle. Tamam.